Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte elmasımı ve paramı e, çalışacağım. Görevler yaparak böyle kendi şeyimi, para seviyemi yükseltmeye çalışacağım. Elmasım şu anda beş ve doksan dört bin dokuz yüz altmış dokuz e, altınım var. Hemen birinci görevimize bakalım. Ama elması görevleri almaya çalışacağım. Saçımı boyayacağım. Şimdi arkadaşlar ben şey hemen bunu yapayım da bu çok değişik bir şey. O yüzden ben hemen şununla devam ediyorum. Bu çok değişik bir kombin yapmıştım. Bu arada arkadaşlar benim... Aa durun şunu çıkarmayayım da. Şuradan bir tane patucuklu olanı çıkaralım. O zaman arkadaşlar hemen ben patucuğumu çıkaracağım. Çünkü benim patucuğum var. <laughs> Yeni bir hesap açıp nasıl olduğunu göstermemi istiyorsanız yorumlara yazın çünkü çok kolay. Size göster. Aa, yeni bir görünüm kaydetten hemen otuz, yok otuz diyorum üç. <laughs> üç yüz altın kazandık. Şimdi bence toplayalım, en son kazanalım, öyle daha iyi. Şimdi arkadaşlar ben bir kere saçımı boyamıştım. O yüzden hemen saç boyama şu elli T L'liklerden, yani elli altınlıklardan gidelim zaten. <laughs> Şimdi iki oldu. Bir tane de kendi normal saç rengime geri döneceğim. Oldu üç. Allah etti üç. Şimdi bakalım başka görev almayacağım. Başka görev alalım. Bakalım suya düşmüyor. Evet, pizza görevi yapacağız. Pizza görevi, hadi bakalım. <laughs> Pizza görevi. Pizza bu neredesin? <laughs> Alalım. Ben şuraları harcadığım için arkadaşlar pişmanım çünkü gerçekten çok fazla harcadım. O yüzden şimdi onlardan da kazanabildik. Oo, çok güzel atladık. Yani bu da tecrübe olsun. Bu arada kanalıma abone olmayı unutmayın. otuz abonede çekiliş olacak, on kişilik. Hani beş bin abonede size demiştim beş kişilik. O iptal arkadaşlar. on kişilik yapacağız. Evet arkadaşlar pizza görevi bitti. Kolay. Yanımda neden böyle çamurcum var diye soracaksınız. Ya o şey böyle toplumda şey diyordum. Kendi kanalımı gösteriyorum. Evet arkadaşlar Monster'la oynayacağım. Oradan yok oynamayacağız arkadaşlar. Bakalım görevlerden başka meyve görevi var. Hiç sevmiyorum. Ee, pizzadan bir tane daha varmış. Evcil hayvanına beş beş farklı ev beğeniyorum. Hadi öylesine. Kimler çıktıysa yorumlara yazsın. Talha X'de senin evini beğeniyorum. Ve bu kim? Good Duck. Senin evini beğeniyorum. Güzel saçlı kız. Senin evini de beğeniyorum. Maalesef arkadaşlar diğerlerini beğenemiyorum. Ama durun şunu da beğenelim. My Melody. on dokuzuncu gerçekten güzel görünüyor. O yüzden bunda yüz yetmişinci. yüz yetmiş beşinci kişi olarak geliyoruz. Evet arkadaşlar bakalım başka ne görevimiz varmış. Şundan bakalım. Karışık. beş balık yakala. Olsun güzel. Çok iyi. Hemen arkadaşlar sahile hızlıca gidelim. Kesinlikle buraları hızlandıracağım. Gerçekten çok uzun sürüyor. Ya bazen çok balık tutmak çok zor oluyor. O yüzden buralar hızlandırılıyor. Ay düşürdük suya. Ay adminin kafasına geldi. Ay. <laughs> Hemen bakalım arkadaşlar. Umarım gelecek. Ya yok bir dur. Bir gelmiyor. Ama bir kere daha attı. Evet daha uzun oldu ve bu sefer adminin kafasına gelmedi. Ha, tamam. Yakaladık ama kaçıracak mıyız hala belli değil. Bu arada arkadaşlar shortslarda P K X'de shorts mu gelsin, vlog mu gelsin hiçbir fikrim yok. Tamamen size. Koy balığı. Ben de bundan vardı. Ama gene de yakalıyoruz. Şimdi iki tane daha balık yakalayacağız. Bakalım yakalayabilecek miyiz? Yakalasak da görevimiz bize kabul edecek mi? Çünkü koy balığı gibi başka balıkların aynısını tutarsa kabul ediyor mu? Hiçbir fikrim yok. Kabul etmiyorsa gerçekten çok kötü olur. <laughs> Çünkü o kadar uğraşıyorum ki. Tabii bunlar editte şey olmayacak. Yani çoğu hızlandırılacak. Veya çoğu kesilecek. Yani kat olacak. O yüzden çok korkunç. Ya şu balık yakalama işinde gerçekten benlik bir şey değil. Oha voxel balık. Yuu, yakalayabildim. Yeah, bunu çok sevdim. Ve arkadaşlar beş farklı balık, beş balık yakaladık. Farklı değil. beş oyuncuya karşı savaşacağız. Bakalım şunu ilk önce şey yapalım. Patrolümüz de bizimle geliyor. Şurada birisi var. Ama saklı savaş yapacağız. Bakalım kabul edecek mi? Evet şimdi. Ee, o zaman biz P K X yerine gidelim. Evet, P K X yerinde şey yapalım. Evet arkadaşlar bir şey söyleyeceğim. Ben saçımı boyadığıma göre direkt normal stilime geri dönebilirim. Yani şuna.
Buna değil. Buna. Çarpıya basacaktım yerine. Bana yardım et. <laughs> Hemen bakalım. Kanalıma abone oldum. Gerçekten mi? Gerçekten mi? Gerçekten mi? Hmm. Durun ona yardım edelim bakalım. Ona bir efsane vereceğim. Ee, siyah tek boynuz. Ay korku ördek verdim yanlışlıkla. Hı, siyah tek boynuz. Korkuru değil de sana ben parlak çıkabilen şeyi vereceğim. Bakalım sen çekiliş petlerinden verelim. Çekiliş bir. Ya şimdi verelim ya. Ah. Tabii ki yazalım. Tabii. Tabii. Onayladım işte tabii. Gerçek bir hayranınım diyor. Ya tabii ki şey yapacak ama dur şuna kalp atalım. Ah. Adil olmayan takas olsun. Boş ver. Ver. Verdik mi verdik. Boş ver. Bir şey olmaz. Evet şimdi pet yapacağız. O kadar <laughs> şey oldu. Nasıl sağlıklı olsa söyleme. Okey. Hmm, kanalıma abone ol diyelim. Kanalıma. Kanalıma abone ol. Çünkü arkadaşlar gerçekten çok yavaş ilerliyoruz. Senin kanalın mı var yaşam? Okey. Tamam. Evet sana verelim. Ayıcık istiyorum ama ayıcık veremeyeceğim. Çünkü binek. Zombi aksalat. Almak ister misin? Almak ister misin? Ay aynı anda dedik. Ama ben bunu kullanacağım. Evet arkadaşlar efsanelerden güneş ayıcını veriyorum. Ama daha fazla baloncuk istiyoruz. Aa okey. Okey. Bana uyar. Çünkü arkadaşlar biz kardeş çıkıyoruz. Adil olmayan falan bir şey demedi. O yüzden arkadaşlar kaslı memo oldu. Ben onun adını kaslı memo koyacağım. <laughs> Kaslı ayıcık. Evet arkadaşlar bunun kaslı I. Okey. I olmadığı için. Evet sana karşı savaşacağız kardeşim. Gel. Seloş X'e. Kimse. Verdik ama yani. Bakalım savaşacağım birisiyle de yani. My name is Trix. Az önce demişti. Please stand by. Hayır. Yok arkadaşlar biz burada yapamayacağız. Çıkalım. Buralar çok hızlandırılmış olacak veya kesin yani bölünmüş olacak. O yüzden asla ama asla merak etmeyin. Evet şimdi görünümüze bakalım yapamadık. Ve önce karşı savaşı sona bırakıyorum ve haftalıklardan meyve görevini yapıyorum. Hiç sevmiyorum ama meyve görevini yapmak zorundayım. İlk paten şuna. Bu yani. Bakın. Yok. Ben karpuz ya. Meyveden besledim tamam tamam da yani. Yok kardeşim. Biraz abartma.
Aşağı ama öyle
Bakın benim son videomda yüz yedi kişi görmüş, beş kişi beğenmiş ama hiç kimse abone olmamış. Neden? Şimdi içinden diyorlar ki kaplumbağa.
Tamam.
Evet, bizim meyve görevini yapma devam ediyor. Tabii ki biraz hızlandırılacak. Ya ben nereden bulacağım şimdi bu şeyin meyvesini? Karpuzu. Arkadaşlar böyle bilen, bunun taktiğini bilen yazsın. Ona çekiliş peti vereceğim. yirmi abonede üç yirmi on dokuz peşine versin.
Ya yardım ettiyse şey yok. Ama kesin yardım.
Ama kanalıma abone olduğu için gerçekten sevindim. Teşekkür ediyorum. Çünkü gerçekten güzel. Yani karakter değil ama tabii ki hissettim ben gerçekten. Yani nereden hissettim diyeceksin. Hiç öylesine. Arkadaşlar ben meyve görevini bitirdim.
Alamayacağız. Alamayacağız. Alamayacağız.
Koş koş oğlum koş. Koş koş. Kesinlikle alamadık. Ya belki de aldık ya nereden bileyim. <laughs> Bir elmansız yap. Ama gene de verdi. Yuh.
Hmm. Verdi. Şimdi vermedi. Vermedi. Suya düşmeden üç Crazy Run. Çok zor. Bana göre çok zor. Tabii bazıları hiç. Aa, şurada karpuz varmış. İlk defa görüyorum. <laughs> Şimdi arkadaşlar ne yapıyoruz? Gerçekten ne yapıyoruz? Ha, Crazy Run yapıyoruz. Suya düşmeden üç Crazy Run. Ben tabii ki zırhımı giymeyeceğim. Çünkü sonuçta birinci olmak şey yok ya. O yüzden Crazy Run'a giriyorum. Bu arada pet güncellemesinde Petron vardı. O güzeldi ama Crazy Run daha başka. Zırhlar. <laughs> Ya tam da önüme şu sarı zırh gelmesi. Bende sarı zırh var. Şu anda bu arada ikisi de elli dört bin. Bu arada güzel bir fırsat. Ben doksan bin aldım. <laughs> Şu mahalle bir tanesini aldım. Eski Petron biraz fazlaydı sanki. Yani pet. Çok. Aa, burada da yeni bir şey güncellemesi gelmiş. Crazy Run güncellemesi. Ya atlayamıyorum. Atlayamıyorum. Ama gene de suya düşmedim. O bir varsayılan. Ya su yoksa çok güzel olur. Ama su vardı ya. Bak tam su yok dedim var. Ya çıkın. Suya düştük. Suya düştük. Ama hilesi var. O yüzden yapmaya çalışacağım. Ya geç. Ulan kapıyı açtım, kapımdan geçmedim. Yo. Ben nasıl birisiyim? Hadi bakalım. Hadi bakalım hayırlısı. Hayırlısı kardeşim. Hiçbir şey yapamadık. Burada böyle çıktığımda. Onu ya tamamla demiyor sonuçta. Sonuçta arkadaşlar tamamla demiyor ya. Ben ya girip çıkarsam? Evet, girip çıkacağım. Ve bilmem sekiz mi on iki mi Crazy Run oynamayı bitirdim. Sonuçta zaten suya düşmeyeceğim. Ama tamamla diyor. Çık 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 çık. Bit. Sayıyor mu bir bakalım. O üç yılın koşu maçları tamam. İkisi de yarışı da oynayacağım bu arada arkadaşlar. Ama ilk önce bunu bitirip geliyorum. Ya kimin telefonu? Evet arkadaşlar buralar hızlandırılmış şekilde oluyor. Çünkü bayağı bir dakika var. Evet, şu an neredeyse yirmi dakika. Çık çık çık. Çıktım gel. Çık. Çıktım. Evet arkadaşlar şimdi sanırım oldu. beş önce kaç savaş yapamadıysak da. Suya düşmeden. Aa sayıyor. O zaman bir kere daha yapıyoruz. Sayıyor. İlk defa o görevi bitirmiş olacağım çünkü. Çünkü ben hiç yapamıyorum. <laughs> Hadi ya hadi. Daha yüklenmesi de iki saat. Hı. Bu arada pet güncellemesinde oyun çok kasıyordu. Ama sonra iyileşti bak. Çok iyiydi. Önceden daha iyiydi hatta. Şunu şöyle alalım. Hı. Bakalım saydı mı? Haftalıklardan suya düşmeden üç Crazy Run oynayı saydı. Evet arkadaşlar şimdi altı kez Turbo Racer oynayacağız. Nasıl ben altı kez yapayım kardeşim? Oyunda dört kere var. Hiçbir çarptı. Ne çarpmadı? Hmm. Takipçilerim tabii ki çıkarız. Tekrar, tekrar diyorum. Sıkıntı yok. Hatta ilk arabaya çarpıyorum. Neyse. Çarp çarp çarp. Bilerek çarpıyorum. Evet. Gelen ilk arabaya çarpıyorum. İnşallah salonlardan değil. Çarp. Çarptım ve evet çıkıyorum. Çık. O yetmiş beş dokuz. Bir kere daha oynayıyorum. Sonra ise arkadaşlar oynayamıyorum. Onu yerine bırakacağım. Ama şimdi görevimi bitireceğim. Bu şu Turbo Race. Turbo Race bitsin. Sonra ise tekrar başlıyoruz. Artı. Diyelim. Ne? Oluyor mu? Artı. Oynuyor mu? Ha, artı iki. Dün arkadaşlar ben bir reklam izleyeyim geliyorum. Evet arkadaşlar ben reklam izleyerek geldiğim çok sıkıcıydı açıkçası. Evet bu ikisini de boş harcayarak oynuyoruz. Ya bir an şey sandım. Buralar hızlandırılacak. Ve tabii ki. Evet, çünkü evet. Görevler. Okey. Şimdi. Şimdi arkadaşlar bunları toplayacağız. Evet. Beş farklı eve. Beş balık yakala. Üç çılgın koşu maçları oyna. Maalesef bunu yapamadık. Saçını boya. Pizza teslimatı. Evcil hayvan beş oyun bu para yükseltmiyor neyse. <laughs> Suya düşmeden üç Crazy Run. altı kez Turbo Racer. Ee, başka yok. Şimdi pizza görevi. Ne kadar pizza görevi var? Bir kere daha pizza görevi. Meyve görevi. Çılgın koşu maçları. Evet burada bayağı bir elmas oldu sanırım. Evet beş elmas on beş elmasa çıkardık. Ne? Dur şuna bakalım. Bunlar yarışabilecek miyiz? Yani savaşacağız. üç, beş farklı oyuncuya karşı diyordu veya beş kere. Hiçbir fikrim yok. Hemen.
Ve çamurcun daha mı değerli? Ya da onu yapalım ya. Çıktı. Çıktı. Sayılıyor mu? Bakalım. Sayılıyor mu? Evet sayılıyor. O zaman benim iş bitti. Yani benim iş kolay. Hemen bakalım. Allah'ım hadi. Böyle istiyorsanız böyle şey olmasını, şey olması, Ivalin nickname yazıyorsunuz öyle oluyor. Ama ben nasıl olduğunu pek bilmiyorum. Ben denedim, o alt çizgi olmuyor. Bu arada arkadaşlar size bir spoiler vereceğim. Evet arkadaşlar ben çok büyük bir şey değilim. Bir YouTuber yani P K X D tuber değilim. Ama spoiler'ı biliyorum. Yani bana spoiler geliyor bazenleri. Şimdi bu kıyafeti seçiyorsunuz ya da normal yürüyen kıyafet. Böyle patenli matenli olmasın. Bakın dinleyelim. Devam ediyoruz. Hmm. Evet arkadaşlar müzik Happy Birthday to you. Buydu yani mutlu yıllar sana buydu. O yüzden sonraki güncelleme P K X D yıllarım olacak. Çok mutluyum. Evet biz altın değil de elmas kazanmaya devam edeceğiz. Bakalım. beş oyuncuya karşı. Bakalım. Hmm, Lady Cat. Kimsin sen? Lady Cat. Kim bu? Hadi. Hadi mi? Olmadı. Aa, Simba. Bu arada şey şu Voxel tavuk. Ben göstereyim size Voxel tavuk. Bebeği çok değerli. Nerede bakalım? Nerede? Ha, çok değerli çünkü bu büyüdüğünde mavi olabiliyor sanırım. Yani parlak olduğunda mavi oluyor. Burada arkadaşlar çekiliş petlerimi size gösteriyorum. Bir tanesi zaten videoda şu birinci pet şunlardan iki ayaklı ay tavşanıydı. Zaten birinciyi verdik. Şimdi ikinciye bakacağız ama ikinci nerede? Hemen arayalım. Çekiliş. Çekiliş. Çekiliş petleri burada arkadaşlar. Çekiliş iki, kara kedi. Çekiliş üç, manda. Çekiliş dört, timsah. Çekiliş beş nerede? Ha, beş neon kedi. Çekiliş altı, e, su altı çamurcun. Çekiliş yedi nerede? Çekiliş. Çekiliş yedi. Ha, çekiliş yedi nerede? Çekiliş. Çekiliş yedi koymadık mı? Çekiliş yedi yok. O zaman çekiliş yediyi de sizlerle beraber yapalım. Çekiliş yedi çok şey. Ancak damat koymayacağım ama çekiliş yediyi vanilya ayı koyacağım. Evet. Senin adın? Yok ya. Bunu mu koyalım? Vanilya ayı. Zaten koyduk. Hadi neyse tamam. Allah. Ne yapalım? Bence şuradan bir tane seçebiliriz. Bence şuradan bakalım. Şu kırmızı başlıklı tilkiyi çekiliş yedi yapıyorum. Çekiliş liş yedi. Evet bu da çekiliş yedi. Ee, çekiliş petlerini gösteriyorum ama çekiliş bir başka bir tane olacak. Ha, bakalım ne olsun. Çekiliş bir. Hmm. Çekiliş bir de Tukan olsun. Çekiliş bir. O çekiliş olarak saymıyorum. O yüzden çekiliş bir yazıyorum. Çekiliş bir. Evet şimdi çekiliş petlerini gösteriyorum. Çekiliş. Cümle. Evet arkadaşlar çekiliş. on tane pet olmalı. Evet. Çekiliş bir. Tukan. Çekiliş iki. Çekiliş iki. Kara kedi. Çekiliş üç. Manda. Çekiliş dört. Timsah. Çekiliş beş. Neon kedi. Çekiliş altı. Binek. Çamurcun. Çekiliş yedi. yedi yedi. Çekiliş yedi. Kırmızı başlıklı tilki. sekiz. Korku, korku köpeği. dokuz. Ornitorenk. iki bin on dokuz ornitorenk. Ve çekiliş onda iki ayaklı sivribaş. Evet arkadaşlar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Görüşürüz. Videolarıma like atmayı, abone olmayı ve yorum yazmayı unutmayın. Hoşça kalın. Görüşürüz.